Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar dün 4000 olduk. Daha videosunu atmamıştım onun. Her neyse. Dün 4000 olduk. Şimdi 4168 kupayız. Tikimiz kupa. Knockout görevini neredeyse bitireceğim. Görüyorsunuz bir görev bir maç kalmış. Hadi tikle girelim. Son verelim o maça da. Hadi son verelim o maça. El Primo oynasana. Öldü. Kazandık. Zafer. Hadi. Arkadaşlar çok uğraşmadım. 15 dakikaya 14 şeyde yaptım. 15 dakika uğraştırdı sadece. Hadi 56 can, 56 can görev bitti. İşte bu. Çok cool duracak yanında böyle görev bitti. Lan adamın 387 kupası varmış. 0 kupalı tikle geldi. Ve 1000 ya düşük kupalıymış. Artı 4 kupa daha geldi. Mük. Ve işte gördüğünüz gibi tamamlandı 15'te de 15 zafer. 10 kupamız da geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi açmaya başlayalım ama önce taktik. Taktiksiz hiçbir şey yapamayız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Hadi deneye giriyoruz. Deniyoruz. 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 Amber çıkıyormuş. Çıldırırım vallahi çıldırırım. Hem de üzülürüm biraz. Kendi hesabıma çıkmadı. Ana hesabıma çıkmıyor, yan hesabıma çıkıyor abi. Uf, ultiyi kullanacaktım. Ulti kullanırsak çıkmıyor karakter. Yani taktik bozuluyor. Yani karakter çıkma zaten on hali değil yani. Ama taktikte ben 3 karakter çıkardım. Mr. P, Genie ve Frank çıkardım bu taktikle. Şimdi ne yapıyorduk? Profile geliyoruz. Emre bayağı tıklayacağız. Tıkla tıkla.
Tıklıyoruz. Tıkla. Şimdi gel bunu bu yap. Şimdi bir yap, ayarlardan gel. Dili. Endonezya, bu abidik gubidik bir şey arkadaşlar dil. Ben de anlamıyorum. Nece bu? Neyse arkadaşlar, şimdi yavaştan kutularımıza başlayabiliriz. Yavaş açmalıyız arkadaşlar. 57 çıkmıyor. İnşallah arkadaşlar çıkar. İnşallah çıkar. 90. Yine çıkmıyor. 112 ne lan? Hadi son olarak mega kutu. Hadi. Hadi ne olur çıksın, ne olur. 5 yazdı be. Evet, çıkmadı. Bu kadar. Her neyse arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın ama bir dakika yüklensin. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.